Koronavirüs kapsamında maske takma zorunluluğu var elimizde.
Tamam abi, şimdi gidiyordum.
Anladım. Bir kimliğini verir misin?
Vereyim abi.
Tamam. Maskemiz var mı? Gel buraya, buraya. İsmini sen?
Herhangi bir sorunumuz yok. Pozitif vakamız var mı? Evet var. Pozitif vakaları kimin üzerinde yapıyoruz? Üzerinde hastalık belirtisi olanların üzerinde yapıyoruz. Bakanlığın belirlemiş olduğu tespit ve tedavi yol haritasında herkesin teste tabi tutulması diye bir kural yok. Sadece şeyler var. Üzerinde hastalık belirtisi olanların teste tabi tutulması gerekiyor. Çünkü testin zaten niteliği de bunu böyle gerektiriyor. Yani bugün pozitif çıkmayan bir hadise birkaç gün sonra pozitif çıkabilir ya da bugün pozitif çıkan birkaç gün sonra negatif çıkabilir. Bunu uzmanlar söylüyor bize. Dolayısıyla bakanlığın belirlemiş olduğu yol haritası çerçevesinde biz gerekli uygulamalar yapıyoruz. Biraz fazlasını yapıyoruz. Yani vatandaşımızın rahatlaması adına gerek fabrikalardan, gerekse özel sektör, gerek diğer özel sektörden, gerekse kamudan gelen talepleri değerlendirmek suretiyle herkesin ihtiyacına bir şekilde cevap vermeye gayret ediyoruz. İdare ve özellikle sağlık ekipleri olarak. Şimdi her zaman ifade ediyorum, bizim vatandaşlarımız tedbirlere uyma noktasında oldukça iyi. Bu bakımdan herkese ben teşekkür ediyorum tekrar tekrar ama bunu sürdürmemiz lazım. Bunun neticesinde bu kurallara tam olarak uyabilme, uyma gayreti içerisinde olmamızın neticesinde il olarak gayet iyi geldik. Şu anda da yine Türkiye ortalamasına göre yine iyiyiz. Yani şöyle ifade edeyim size. Önceki süreçte bundan 2 ay önce falan Türkiye ortalamasının düzeltiyorum, yapılan testlerin %2'si, %2,5'u falan pozitif çıkarken bugün bu %10'lara tırmanmış durumda, %9'a tırmanmış durumda. Bu şunu gösteriyor. Aynı zamanda bir bağışıklık da söz konusu olmaya başladı. Yani bu güzel bir şey ama bağışıklık oldu ya da olacak diye biz hiçbir şekilde tedbirlerden vazgeçemeyiz. Her zaman başta da, ortada da, sonda da söyleyeceğimiz en önemli cümle hep aynıdır. Biz maskeye, mesafeye ve hijyen kurallarını kesin olarak riayet etmemiz gerekiyor.